Hepinize merhabalar, ben Ayaz. Misal'le birlikte Kafa Topu iki videosu çekiyor arkadaşlar. Bayağı da gelmiyordu. Bayağı iki ay oldu arkadaşlar. Dedim çekeyim arkadaşlar. Size Kafa Topu iki mi çekeyim dedim. P U B G mi çekeyim dedim. Videosunu da attım. Siz P U B G demişsiniz. Birkaç kişi P U B G demiş. Kafa Topu diyen olmamış arkadaşlar. Arkadaşlar baktım ben kanalıma Kafa Topu bayağı izleniyormuş. Hem Kafa Topu çekip hem de P U B G çekeceğim arkadaşlar. Eğer olursa. Şimdi üç bir yeniliyoruz. İddia koymayacağım bu sefer. Arkadaşlar. Kanalımız üç bin abone geçtiği için de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar. Artık biz kısa video atmaya çok yapmayacağım. O haftada bir kere iki kere atacağım arkadaşlar. P U B G'li de içerikler gelmeye başlayacak arkadaşlar. Okullar başladı. Kurslar falan başladı arkadaşlar. Çok video gelmeyebilir. Ama hafta sonları full video hazırlamaya başlayacağım. Arkadaşlar. Video hazırlayacağım. Video hazırlayıp günde bir evden okuldan gelince arkadaşlar onları günde bir kanala yükleyeceğim. Hafta sonu beş tane mi hazırladım? Hafta sonları en az beş tane hazırlamam lazım. Günde bir de kanala yüklemem lazım. Hazırda beklesin yani. Bunu belki yüklemem kanala. İlk P U B G yüklerim. Bilmiyorum. Ama bence ben bunu bir yükleyeyim de. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Şimdi maç... Evet arkadaşlar. Kaç kaç yenilmiştim? beş iki miydi? beş üç müydü? beş bir miydi? Ne yenilmiştim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. iki aydır üç aydır oyuna girmediğim için bayağı unutmuşum ya. Karakterlerimi bile değiştirmedim. He, ne zamanlar böyle işte öyle kafa topu iki kalıyor cihazda. Şimdi hadi bakalım. Olmadı ya. Yenmem lazım, bana şans dileyin. Şimdi hadi bakayım. Olmadı olmadı olmadı. Yine olmadı ya. Bir daha. Ay, abi ben niye bu kadar kötüleştim? Sen al şunu bir. Şimdi hadi be. Arkadaşlar ne oluyor bana? Eski videolardan insanları böyle sekize sıfır yeniyordum ya ben. Ne kadar, neden bu kadar ben kötüleşmişim? Kaç aydır oyuna girmeyince böyle oluyor tabi. Oyuncular güzelleşmiş. Şimdi hadi.
Arkadaşlar hangi oyunları çekeyim? Ona da yazarsınız. Abi ben niye bu kadar kötü seçtim? altı iki ne ya? Dalga geçiyor adam. Bu video bayağı kötü oynuyoruz. Gerçekten aşırı kötü oynuyorum. Gerçekten. Yani neden bu kadar kötü oynuyorum ben anlamadım. Lan kendime bomba attım ya. Gerçekten ben neden bu kadar gerizekalıyım? Abi nasıl ya? Su. Garameste su. Arkadaşlar maç bitti, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi, şimdi kariyerden maç yapacağım arkadaşlar. Bir de kariyerden maç yapayım dedim. Belki güzel olur diye. Bakalım kariyerden maç güzel olacak mı? Ha arkadaşlar bu da benim takımımın kulübümün adı Mersin İdman Yurdu. Belki ilk videoda bunu, ikinci videoda bunu göstermişimdir. İsmini de zaten biliyorsunuz. Şimdi. Hadi. Hadi. Adam kendine gol attı. Hü. Böyle olmalıyım. iki sıfır. Yavaş yavaş eski gücümü geri kazanmaya kazanıyoruz. Hadi bakalım. Bu sefer ben öğren de gel demek istiyorum. Öğren de gel. İşte bu ya. Biz bu olmalıyız arkadaşlar. Eski gücümüz bu. <laughs> Ya. Dur. Abi nasıl olmalı? Alevli top gitti ya. Hadi. Ha arkadaşlar Mersin'in Gel F M'de kafa topu videosu belki gelmesini istiyorsunuzdur. İstiyorsunuz da yorumlara yazarsınız arkadaşlar. O kafa topun cihazından sildi yani ben maalesef onu oynayamıyoruz. Şimdi İstanbul Guys'te çekiyoruz ya, neyse. Artık haftada haftada iki kere short video falan atarım. Zıpla. Vur. Su. yedi bir bu. Biz bu olmalıyız. Geçmedi süre daha abi ya. Boş boşuna bir tane elmasımı harcadım az önce. Son kral mı? Mersin İdman Yurdu üç mü? Arkadaşlar bana Mersin İdman Yurdu otuz üç koymaya çalıştım. üç oldu. Maç bitti, hemen geliyor. Arkadaşlar şimdi bir de şunu yapalım bakalım. Kırmızı kart gelecek mi? Bunda acaba kırmızı kart gelir mi? Çok merak ediyorum. beşe kadar gelip bıraksam mı? Bence kırmızı kart gelecek ya. Şimdi hmm.
Bunu yapayım. Kendime güveniyorum, güveniyorum. Bu aha. Arkadaşlar ben reklamı izleyeyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar reklam bitti. Şimdi yirmiye ona kadar gelmek istiyorum. Allahümme salli ala. Arkadaşlar pes mi etsem? üç yüz on yedi tane elmasım var. Ben pes ediyorum ya. Pes ettim arkadaşlar. Ve çark çevirelim. Ha arkadaşlar ben reklamı izleyeyim, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Hemen çevirelim. Çevrilmiyor. Birazcık yavaş çevirdim ama hadi ne gelecek? Bir şey gelecek mi? Nadir paket çıktı. Açak. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı ya. Bu arada arkadaşlar animasyon çok güzel. Oh my god, efsanevi ya da çok varmış ya. Bunu açmayalım. Şimdi arkadaşlar. Ee, maç atayım mı? Şuradan size ben takımımı göstereyim. Arkadaşlar. Şöyle takıma git. M G F otuz üç var ama oyunu sildi arkadaşlar. M G F otuz üçüm Efe abim arkadaşlar. Şimdi bir de ben bir kulüpten mi maç atsam? Kimse yoktu arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.